Efendim sıradaki sözü e, İstanbul Maden İhracatçılar Birliği ve bünyesindeki Mücevher İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu üyemize vereceğim. E, bugün aslında konuğumuz e, Ayhan Bey olacaktı fakat kendisinin bir toplantısı çıktığı için e, sağ olsun e, Sayın Karatoprak bize e, eşlik ediyor. E, aynı zamanda e, M İ B'e teşekkür ediyoruz. E, sırasını da boş bırakmadığı ve bize e, bu katkıyı sağladığı için. Efendim size sormak istiyorum. Siz e, Mücevher İhracatçıları Birliği olarak birlik yapılanmanızdan bahsederken e, gençlere, yeni nesle yurt dışıyla e, ortak bir bağlantı kurabiliyor musunuz? E, bu öğrenciler sizin üzerinizden yurt dışıyla bağlantılı çalışabiliyorlar mı? Ya da orada kendilerini nasıl gösterebilirler? E, bununla ilgili bize bilgi verirseniz sevinirim.
Elbette memnuniyetle. Herkese merhabalar. Ee, kısa kesim vakti iyi kullanmamız lazım. Çünkü sıkılmaya başladı galiba bazı arkadaşlar. Gidiyorlar ama gitmeyin çünkü çok önemli. Para burada. Ee, İhracatçılar Birliği temsilen buradayım. Ee, İhracat vazgeçilmezimiz artık. Ülke olarak herkesin televizyonlarda falan görüyorsunuz. İhracat yapmamız lazım. İhracatı nasıl geliştirmemiz lazım? İhracat yapmazsak mahvolacağız falan gibi bir takım şeyler duyuyorsunuz. Evet doğru. İhracat yapmamız lazım. Yani buradaki emeği diğer dünya ülkelerindeki insanlara satıp oradaki paraları buraya getirmemiz lazım ki zenginleşebilelim. Bu bir gerçeklik. Peki bununla ne yapabiliriz? Evet, ben bir alaylı olarak hani hep bahsediliyor ya şu alaylılar kimlerdi? Onlar bendim. Yani o bir alaylıyım işte. Yani normal bir insanız yani. <laughs> Dolayısıyla alaylılarla akademyalılar arasındaki bir iletişim kopukluğu var. Ve ben uzun yıllardan beri bu sektördeyim. Ee, ve zaman zaman kurumlarda görev alıyorum. Genellikle de eğitim konusuyla alakalı çalışıyorum. Okullara gidiyorum, işte kurslara gidiyorum, tasarımcılarla görüşüyorum. Ee, ve işte oradan e, bir şekilde olabildiği kadar e, kabiliyetimiz ölçüsünde katkı sağlamaya çalışıyoruz. E, ve dolayısıyla da ihracatın ne kadar önemli olduğuyla alakalı çok net bir şey söyleyeyim. Ben yirmi küsür sene, yirmi aşağı otuz yıldır imalathanem var. yirmi senedir ben tamamen ihracat yapıyorum. İç piyasaya hiçbir şey veremiyorum. Yani bu da bir şeyse, e, bu da bir ölçektir. Şimdi ihracatı arttırmak için ne yapmak lazım? Bir, çok önemli bir şey. E, biz kendi aramızda hani bir zamanlar şöyle bir şey vardı. E, ayakkabı ölçüğü, yani mesela Çemberlitaş'ta ayakkabıcı vardı, Ortaç vardı, işte bir ayakkabıcı daha vardı. Onlar birbirleriyle rekabet edip ayakkabılarının en güzel olduğunu söylüyorlardı. Ama Converse geldi. Yok dedi, öyle değil.
Converse'in ayakkabıları daha güzelmiş ve daha ucuzmuş. Ve dolayısıyla biz o ihracatla tanıştığımız zamanlar bu gerçeği öğrendik ve dolayısıyla biz artık kendi içimizde birbirimizi kandırmaya hiç gerek yok. Dünya denen bir şey var ve o ihracatçılar bunu çok iyi biliyorlar. Pazar gerçekleri var. Bu çok e, başarılması gereken bir şey ve bizim çok da şansımız var. Ve akademiyadan yetişenlerin daha büyük şansı var. Çünkü rekabet biçimleri dünya standartlarında oluyor. İhracatçılar Birliği bu konuyla alakalı çalışmalar yapıyor. E, kısaca şöyle diyeyim, hemen yarın bir fuarımız var. O fuarda hem bir organizasyon yaptık, onu hemen duyurmak istiyorum. Çünkü ziyaret ederseniz stand daha iyi göreceksiniz. Çarşıda alaylı olarak yetişmiş ustalarımızla birlikte akademiyada yetişmiş tasarımcıların ürün yapabilenleri bir araya getirip bir standlar oluşturduk. otuz kişilik bir stand oluşturduk. Orada e, ziyaret etmenizi e, önemli e, e, tavsiye ediyorum. E, burada ihracatla alakalı e, yapılabilecek şey şu. En hızlı şekilde zaten devlet mekanizmaları bu konuda çok açık bir şekilde destek veriyor. E, bu adama, bu alana çok hızlı girebilirsiniz. Kuyumculuk sektörü, e, rektörümüzün de söylediği gibi ölmeyecek sektörlerden bir tanesi. E, bu çok önemli. E, biz alaylılar olarak şimdi yeni teknolojiyle barışamıyoruz bir türlü çünkü zamanımız da olmuyor. Hemen kısaca bir şey söyleyeyim, size de moral olacaktır. Matrix programı kullanan var mıdır içinizde bilmiyorum ama var galiba bir sürü. Matrix programında yaptığınız herhangi bir şeyi ben elle yapamam. Mümkün değil. Yani altı milimlik bir topun üzerine silme taş koyabilme şansım yok. İstersen bir ay uğraşayım ama herhalde on beş dakikada enter diyorsunuz, bitiyor. Model maker'lar var. Yani bu ne demektir biliyor musunuz? Sizin şansınız bizden daha yüksek. Onun için e, sizleri aramızda görmek istiyoruz. İhracatçılar Birliği olarak e, destek vermeye çalışacağız. Aynı zamanda e, Altınbaş grubuna ayrıca teşekkür ediyorum. Böyle e, eğitime verdikleri katkıdan dolayı teşekkürler.
Sağ olun. Ee, sırada İsmail Bey, <laughs> siz gençlere ne gibi tüyolar vereceksiniz? Şimdi siz hem e, mesleğin alaylısı e, hem de birçok toplantıda da sizinle de bir arada çalışma imkanı bulduk. E, aslında yeni yetişen gençlerin altyapısını oluşturacak e, temeller de atıyorsunuz bu bağlamda. Sizden neler öğreneceğiz?
Evet, e, uzun zamandır, uzun zamandan beri e, tasarımcılarla işte e, diyalog halindeyim.
E, neler yapılabilir? İşte biraz evvel herkesin de bahsettiği gibi genel olarak herkes şunu söylüyor. Tasarım çok önemli. Çok önemli bir şey bu filan. Ya neden önemli? Çünkü arkasında bir hikayesi olması lazım, bir fikri olması lazım. E, o tasarımı e, o tasarlayan kişinin, çünkü o iletişim dilini, yani takıyı şöyle dersek, söz kullanmadan iletişim kurma aracı olarak görürsek bunu, yani basitlersek bunu, mesela parmağında bir yüzük biçimine baktığınız zaman kişinin aşağı yukarı kültürel yapısını anlıyorsunuz. İşte bir takıdan e, o tüketicinin aşağı yukarı genel fikriyle ilişkili bir şey söylüyor size. Yani o takı aslında bir şekilde bir söz söyleme sanatı gibi, yani söz kullanmadan konuşma biçimi gibi. Dolayısıyla tasarımcıların çok geniş anlamda tasarladıkları ürünü hangi kültürü hedefledikleri, kime satacakları, hangi segmente uygun olabilecekleri falan gibi bir takım çalışmalar yapmaları lazım. Bunlar işin detay kısmı. E, fikir hakları zaten çok önemli bir şey. Taklitten sakınmamız lazım. Evet, esinlenme çok önemli. Evet. Fakat en önemli şey, benim çok dikkatimi çeken bir şey şu. Tasarımcılarımız, yani ben yeni bir çalışma içindeyim. E, sürrealist ressammış gibi resim yapar gibi takı üretiyorlar, çiziyorlar. Evet, peki onun nasıl üretileceğiyle alakalı hiçbir fikirleri olmuyor. Bu ciddi bir handikap. Yani o nasıl üretilebilir? Hangi modülle, hangi üretim modülüyle o üretilebilir? Döküm mü, işte testereyle mi? Hatta bir tane çok ilginç bir şey vardı. Tasarım yarışmasına giren bir kardeşimizin ürünü yapmış birisi. Ee, ürünü yapan kişi ürünü yanlış yapmış. Yani üretim biçimi yanlış. Çok basit bir işte telle yapılması gereken bir şeyi o kocaman uzun teli işte yetmiş mikronu döküme, dökümden yapmaya çalışmış. Hiç gereksiz ve zaten yanlış bir şey. Nedeni şu: tasarımcılarımızın da üretim e, biçimini biliyor olması lazım. Yani asgariden nasıl üretileceğiyle alakalı fikri olması lazım. Peki bu nasıl olacak? Ee, bir, işte biz alaylılar, hani yine tırnak içinde kullanıyorum. Zaten biz bunu yapıyoruz. Belki biz şunu bilmiyoruz, işte bir e, on dört ayar ya da has altın eriyik derecesiyle alakalı pek bilgimiz olmayabilir. Ya da bir teli çeker, tavlarken onun hangi santigrat ölçüsünde olduğunu teknik olarak bilmiyoruz. Ben biliyorum ama yani genel olarak bilmez. Ama biz o teli tavladığımız zaman nasıl yumuşayacağını biliriz. Onu menevişi gözlerimiz tanır. Biz o taşı mıhlarken, oraya kısmit atarken nasıl olduğunu biliriz. Dolayısıyla alaylılarla e, akademiyada yetişen insanların bir şekilde ilişkilenmesi lazım. Yoksa hayallerde yaşarız. Biraz evvel e, bahsi geçtiği için söylüyorum. Pandora çok dikkat çekici bir firmadır. İlyas abi biraz evvel bahsetti. Çok dikkat çekici bir firma. Neden? Çünkü o ürünün arkasında bir hikaye var. Yani ne yapıyorsunuz? Bir bileziğin üzerinde aşağı yukarı kullanıcısı için e, işte çocuğunun hediyesi, işte efendim kocasının hediyesi, bilmem, bir yirmi yıllık bir serüveni kolunda görebiliyor. O bir tasarım.
Yani bir hikayesi var. Ürünün tekniğiyle alakalı bir şey söylemiyorum. Bakın orada Pandora'nın ürününe dikkat ederseniz, bilmiyorum inceleyenler var mı? Bir bileziğe baktığınız zaman orada kişi yirmi yıllık anısını böyle görüyor. Diyor ki bu diyor benim kocamın bana vermiş olduğu işte hediye diyor. Bu çocuğumun doğum günü hediyesi diyor ve orada görebiliyordu. İşte bu tasarım. Dolayısıyla tasarım en ciddi bir şey e, ve mutlaka da e, üret, nasıl üretilebileceğiyle alakalı fikriniz olması lazım. E, biz destekleri yani açığız. Benim atölyem açık, buradaki herkesin atölyeleri açık. Bilgi almak istediğiniz zaman kapıyı çalıp çalmadan da girebilirsiniz benim atölyeme. E, biz açığız, sizleri bekliyoruz. Teşekkür ederim.